Ay rahatsız etmiyorum değil mi sizi?
Bir varmış bir yokmuş. Güzel bir ülkenin havalı mı havalı, bencil mi bencil bir kraliçesi varmış. Kral kimdir pek bilgimiz yok ama kraliçenin üvey bir kızı varmış. Pamuk Prenses. Bir de bu masalımızın sahne ışıklarını açan bir velisi varmış ama galiba ona da seslenmem lazım. Bundan sonrasını zaten biliyorum diyeceksiniz. Olabilir. Ama yine siz bildiklerinizi az sonra izleyeceklerinizle bir karşılaştırın bakalım. Ne kadar doğru biliyorsunuz. Kraliçe
Tamam anne.
bir gün
Ayna ayna söyle bana, dünyada benden güzeli var mı?
diye sorar. Var kraliçem var, elbette var diye hiddetlenir fakat çılgına da dönse, sizin üvey kızınız Pamuk Prenses, kraliçem.
Kimmiş o? Derhal bana avcılar başkanını çağır.
Çok sinirlenen kraliçe derhal avcılar başkanını huzuruna çağırır. Kovboy şapkalı avcılar kralı gelir. Efendim, avcı şapkası bulamadık.
Derhal Pamuk Prensesi ormana götür, bana kalbini getir.
Derhal bu Pamuk Prensesi ormana götür ve bana kalbini getir der. Avcı Pamuk Prensesi koluna taktığı gibi ormana götürür. Bir ara fırsatını bulduğunda belinden hançerini çıkarır. Tam prensese vurup öldürecekken acır. Hançeri koyacak bir türlü pantolon cebini bulamaz. Sevgiyle yüzüne baktığı prensese, haydi git, git ormanda kaybol, bir daha buralara uğrama der. Bir ok alır, yayını gerer, ceylanın tam kalbinden şak diye vurur.
Vuramaz.
Bizim mahallenin bakkalından aldıkları için ok anca o kadar gider. Hemen ceylanı götürür, bir kenarda halledip kalbini olduğu gibi kraliçeye gösterir.
Acımasız kraliçe uzaktan şöyle bir bakar ve artık çok mutludur. Aynaya bakmaz, kalbe bakar. Artık ondan güzeli yoktur. Kahkahalar atarak sahneyi terk eder. İşte karşınızda çocuğunu her şeyden çok seven bir anne. O da ne? Elinde bir tepsi kurabiye var. Of mis gibi kokuyor derken, aa bu gelen sakın kırmızı başlıklı kız olmasın. Evet evet ta kendisi. Ne güzel de dans ediyor. Kolundaki sepete annesi yaptığı kurabiyeleri dikkatlice koyar. Belli ki onu bir yere yollayacak. Üstelik ona bazı tavsiyelerde bulunur. Kırmızı başlıklı kız da annesine şu tavsiyede bulunur. Anneciğim perdeye yaslanma. Biraz öne gel. Önde daha iyi görürler bizi der. Ve derken ninenin evine sağ salim varınca beni cepten ara der. Ve dans ederek kırmızı başlıklı kız doğru ninesinin evine gider. Lay lay lom. Aa, o da ne? Ormanda kimle karşılaşıyor dersiniz? Tabii hepiniz gördünüz. Pamuk Prenses'le. Ve birbirlerini tanırlar. Tercüme edeyim. Aa, kırmızı başlıklı kız der. O da aa, Pamuk Prenses der. Hemen birbirlerine sarılırlar, öpüşürler. Onlar kırk yıllık dostluk ateşiyle yanıyordur. Belki de yüz yıllardır. İkisi ayrı yollarına devam edip giderken kırmızı başlıklı kız Pamuk Prenses'e der ki, duydunuz mu? Yedi cücelere selam söyle der. Pamuk Prenses kırmızı başlıklı kıza ne der? Tercüme edeyim. Sen de hain kurta dikkat et der. Böylece yolları ayrılır giderler. Günlerden bir gün bizim kraliçe yine aynı Bir saniye. Masanın bir tarafında terslik mi var? Bizim kraliçe yine aşka gelir ve tekrar sihirli aynasını alır. Tabii tabii. Arkada sıkıştı kraliçe belli. Ve tekrar aynı şeyi sorar.
Ayna ayna, söyle bana, dünyada benden daha güzeli var mı?
Ah be kraliçem var. Var, sorma.
Derhal, derhal bana Cadılar Kraliçesi'ni çağırın.
Bu kez Avcılar Kralı'nı değil de Cadılar Kraliçesini çağırır. Anlaşılan Pamuk Prensesi bu kez tam şekliyle haklamak ister.
Pamuk Prensesi ortadan kaldır.
Evet, emri verir. Kraliçe, Cadılar Kraliçesi o kadar sakindir ki ben bu cadı kraliçeden hiç korkmuyorum. Böyle mi gelecekti sahneye Cadılar Kraliçesi? Hadi siz öyle kabul edin. Derhal Pamuk Prensesi ortadan kaldır diye çırpınır durur. Hemen bir plan yapan cadı elma dolu sepetini almak üzere öğretmeni Öznur Hanım'ın yanına gider. Öznur Hanım kendisine elma dolu sepeti verir. Sepetiyle yola koyulan Cadılar Kraliçesi o kadar sakin gelir ki amacı Pamuk Prensesi kandırmaktır. Pamuk Prensesi elmayı uzatır. Kaç para verdin o elmaya? Pamuk Prenses fiyatını sormadan ısırır. Isır, ısır, ısır, fırsat bu. Derken zehirli elmayı yiyen Pamuk Prenses oracıkta ölürken elmaya yazık olmasın diye elmayı havada tutar. Cadılar Kraliçesi çok mutlu, derhal ana kraliçeye koşar. Neyse biz dönelim kırmızı başlıklı kızımıza. Keyifle dans ederken onu hain bir kurt takip etmektedir. O sırada nine arkada sıkışmadıysa eve gelir. Kırmızı başlıklı kız ninenin evine doğru gelirken hain kurt ondan önce planı çakar ve doğru evin içine girer. Kır, kırmızı başlıklı kızı kandırmaktır amacı. Tabii bunları ben uyduruyorum, onun için çocuklar bana bakıyor niye, ne diyor bu diye. Evet, nine olduğu yere yatar. Elbisesi kirlenir ama kurt onun yerine gelir, o da onu yer, o da oraya yatar. Amaç kırmızı başlıklı kızı kandırmak. Kırmızı başlıklı kız içeri girer. Aa, bu hiç ninesine benzememektedir. Orasını burasını yoklar.
Sağını solunu yoklarken kırmızı başlıklı kız artık çok nafile. Geç kalmıştır hain kurt. Saldırır, kırmızı başlıklı kızı da yer. Sepeti kenara çeker. Kurt çok naziktir, yavaş yavaş oturur. Göbeğini kaşır. Oh, hem ninesini hem de torununu yemiştir. Afiyet olsun. Uykuya dalar.
Kim gelecek?
Masalımız iyice birbirine karıştı değil mi değerli dostlar? Şimdi hain kurt bir yerde keyifle uyurken diğer yanda Pamuk Prensesimiz ebedi uykusunda prensini sayıklamaktadır belki de. Acaba bu masal nasıl bitecektir? Merak etmeyin. Sponsorumuz sağlam. Paraya ihtiyacımız yok. Bu yüzden araya reklam almayacağız. Sadece alkış alacağız. Öğretmenim bir süpürge bulamadık mı? Siz farz edin ki kül kedisi ortaya çıktı. Bir Cinderella eksikti zaten. O elinde süpürgeyle sağa solu süpürür. Ama annesinden alışkanlık hep elektrikli süpürge kullandığı için süpürgenin nasıl kullanacağını bilmez. Yerleri siler. Tabii bunlar da şımarık üvey kız kardeşleri. Masalı hatırladınız değil mi? Anneleriyle beraber gelirler. Ah Cindy ah. Cindy'yi bir ezerler bir ezerler. Her işi ona yaptırırlar. Şurayı sil derler. Sildirirler. Birisinin karnı acıkır. Karnım acıktı bana yemek yap derler. Ah Cindy ah. Barbie hayatını yaşarken sen burada böyle sürün. Tam o sırada bir ses duyulur. Efendim ülkemizin fermancı başıyla fermancısı davulu çala çala gelirler. Şu davulun sesini bir duyayım bakayım.
Duymadık demeyin.
İnterneti olmayanlar iyi dinleyin. Kralımızın oğlu Amerika'daki işini bitirmiş, artık evlenmeye karar vermiştir. Yani kız bakacak açıkçası. Yarın bir balo düzenliyoruz. Kendine güvenenler gelsin.
Efendim, duyduk duymadık demeyin diyor. İnterneti olmayanlar iyi dinleyin. Kralımızın oğlu Amerika'daki işini bitirmiş, artık evlenmeye karar vermiştir. Yani kız bakacak açıkçası diyor. Yarın bir balo düzenliyoruz. Kendine güvenenler gelsin. Şımarık kızlar ve anaları heyecanlanırlar. Hemen hazırlık yapmak üzere zaten önceden çıkmışlardır. Sahneyi terk ederler. Efendim bu oyunu yazmak kolay tabii. Yıllar önce yazdık ama oyunlar o kadar versiyonlu ki. Cinderella hoş geldi. Gene temizliğine devam ediyor. Aa, bunlar yabancı değil. Bakalım kimler geliyor? Evet. Hiçbir şeyden haberi olmayan Cinderella ona güzel e, anılar sağlayacak olan Peri'yi nedense bir türlü anlamaz, kaçar durur. Şimdi bakalım şu müziğe ne diyeceksiniz? Müziği duydunuz, anladınız. Şimdi masalımız tam bir Yeşilçam filmine döndü. Evet ama Keloğlan bizim kahramanımız. O da mı geliyor ne? Evet. Keloğlan kırmızı başlıklı kızın ninesinin evinde olan biteni anlamak üzere huylanır. O bir kahramandır çünkü. O bizim kendi öz kahramanımızdır. Ve ona da bu yakışır değil mi? Hemen içeri dalar, hain kurdu fark eder. İşte kahraman dediğiniz böyle olur. Çok nazik gerçi davranıyor ama hain kurdu hemen oracıkta öldürür. Karnını deşer birden. Kırmızı başlıklı kız da ninesi de ortaya çıkar, üstünü başını silkeleyerek. Oh be der Keloğlan, iyi ki varsın, iyi ki varsın.
Evet, kırmızı başlıklı kızı Keloğlan kurtardı. Bakalım Pamuk Prenses'e ne olacak? Evet. Pamuk Prenses'in etrafında ne diyorlardı? Evet. Cüceler hep bir ağızdan bağırırlar.
Eee, ne olacak şimdi?
Aa, o ne? Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca'dan önce sünnetli biri geldi. Evet. Bir senkronizasyon hatası oldu diyelim. Nasrettin Hoca gelir. Bakarlar çocuklar. Evet. Hep bir ağızdan ne derler çocuklar? Bu çok yaşlı derler değil mi Pamuk Prenses için? Ama bizim e, Nasrettin Hocamız ne der? Benim zaten işim var, göle yoğurt çalmaya gidiyorum der ve cüceler hep bir ağızdan vallahi ne olacak bilmiyorum. O da ne? Bu gelen beyaz atlı bir prenstir. Az önce geldi gitti ya. O da gelir Pamuk Prenses'e bakar. Bu benimki değil ya der. Bunun ayağı çok büyük. Aa, bu galiba Cinderella'nın prensi. Hadi güle güle sana. Atını atladığı gibi tekrar geri gider. Yedi cüceler ne der? Vallahi bilmiyorum ne olacak. Bu kez arabasında son model arabasıyla bir prenses yok. Prens gelir değil mi çocuklar? Sevgili öğretmenimiz arkada bir prens arıyor. Oo geldi. Arabasının modeli de son. Hemen gelir, arabasını sağa park eder. Yedi cüceler de müsaade ederlerse eğer aradan girer. Sizin öyle sandığınız gibi değil, elinden tuttuğu gibi kaldırır. Erkek dediğin böyle olur. Evet, yaşasın diyoruz. Prenses gözünü açmış ve kurtulmuştur. Hep birlikte zıplaya hoplaya sahneden çıkarlar giderler.
Bir yandan da onu yapmaya çalışıyorum.
Evet. Masalımız burada sona erdi diyemiyorum çünkü altıncı ve son sahnemiz var. Çünkü ortada bir elma, bir sepet, sonucunu beklediğimiz ne var değerli dostlar? Cinderella var. Hay Allah, hemen de duydu kırmızı başlıklı kız. Ne olur ne olmaz götürdü. Evet, demek ki masalımız devam ediyor. Cinderella'nın kız kardeşleri ve anaları heyecanla kıyafetlerine bakarlar. Makyajlarına bakarlar. Baloya gitmek için hazırlanırlar. Prens mutlaka onlardan birini seçecektir. Ne kadar güzeller değil mi? Ama bir de bu sahnenin arkasına yapışmasalar. Öğretmenim doğru söylüyor. Sevgili üvey, üvey anne ile kızları biraz öne çıkar mısınız? Düşmezsiniz çocuklar, çiçeklere doğru, çiçeklere doğru. Biraz daha, az daha, az daha, az daha, az daha. Evet, alkış hak ettiler şimdi. Onlar baloya giderken, gitmek için hayal kurarken, bizim zavallı Cindy az önceki sahnede gördüğünüz gibi kara kara düşünürken peri tarafından baloya hazırlık için sürprize hazırdır. Evet, artık balo başlasın isterseniz. Efendim, alkışlar Norveç Dükü ve Düşesi için. Evet, baloya artık herkes teker teker gelir. O da ne? Bunlar da Danimarka prensiyle prensesi değil mi? Ve kuzey ülkelerinden neresi kaldı? İsveç. İsveç kral ve kraliçesi de geliyorlar. Oo, balo birden şenlendi.
Herkes büyük bir heves. Prensin kendisini seçeceğini düşünürler. Evet, sınıfta kavalye sıkıntısı olduğu için kızlar kendi kendine dans ediyorlar, idare eder. O da ne? Birden dururlar. Sanki zaman durmuştur. Bizim kül kedisi Cinderella gelir. Herkes heyecanla kenara çekilir. Kenara çekilir. Seyirci bu taraftadır. Kenara çekilir. Evet. Prensimiz de arkadan yavaş yavaş sahneye gelir. Kül kedisini görünce önünde eğilir. Artık her şey bitmiştir. Gözleri kilitlenir ve başlarlar baloda dans etmeye. O da ne? Saat on ikiyi vurunca birden kül kedisi heyecanlanır. Cinderella hemen eve gitmek zorundadır. Başlar koşmaya, prensi bırakır. Koşar, koşar, koşar. Tam o sırada pabucunun bir tanesini düşürür, çıkartır. Ama pabucu balçıklı olduğu için zor çıkar. Aman efendim ne lüzum var? Prens de bir bulsa kül kedisinin nerede olduğunu yakalar. Öyle uzun uzadıya masalı uzatmaya ne gerek var? Yakaladığı gibi tekrar ayakkabısını giydirir. Kızım der, burada ne alaka? Niye düşürüyorsun pabucunu? Evet. Tüm kahramanlarımızla sahne alıyoruz ve bu masalımız burada sona erer. Evet, tüm masal kahramanlarımıza kocaman bir alkış. Saygıdeğer misafirler, değerli konuklarımız, teşekkür ediyorum.